Bile gücünün, potansiyelinin, enerjinin farkında değilken, belki o sınırları henüz keşfetmemişken, başkalarının senin hayatına, senin gücüne, senin enerjine dair söz söylemesine izin veremezsin. Elbette başkalarının deneyimlerinden, tecrübelerinden yararlanmak diye bir şey var hayatta ama onların deneyip yapamadığı, sonradan üzerlerine yapışmış o huzursuzlukları, başarısızlıkları sen de peşinen sahip çıkma. Onlara sahip olma, kendini korumalısın. Evvela içindeki düşmanı öldürerek elbette. Dışarıdaki bir yerde önce içindeki düşmanı öldürmelisin. İçindeki düşmanı öldürmenin en kolay yolu nedir biliyor musun? Kendini tanımak, kendine izin vermek. Sözde hayatını kolaylaştıran o alışkanlıklarının belki de muhteşem geleceğini daha fazla geciktirmesine izin vermemelisin. Mükemmel olmaya gerek yok mutlu olmak için, mutlu yaşayabilmek için. İncinmeye açık olsan yeter. Hayat öyle biliyorsun. Yenilgilerin, mağlubiyetlerin ya da başarısızlıkların senin için ancak daha çok öğrenme, daha çok yaşama sebebi olmalı. Sen test ettin bunu, edeceksin. Hayatın her anı, her platform bir tercih. Ama prensipleri ortaya koyalım, en azından başlangıç prensibini. Ya incinmeye açık olacaksın, ya adı konmamış esareti seçeceksin. Ya özgürlüğü seçeceksin, ya köleliği, ya sana söylenen her şeyi yapmayı, ya istediğin gibi biri olarak yaşamayı seçmek zorundasın. Düşünsene ne yaptın? Belki hayal kurdun, denedin, olmadı. Üzüldün, ağladın, sızladın. Sonra bir daha denedin, belki olmadı. Kaçtın, vazgeçtin. Kıyıya köşeye saklandın, görünmek istemedin belki. Sonra belki bir daha düşündün, bir daha hissettin. Korkunu zapt ettin, cesaretini topladın ve bu kez oldu. Korkacak ne yapmış olabilirsin hayatta? Belki çok sevme dediler sana, çok sevdin. Belki başkalarının bakmaya cesaret edemediği yamaçlardan bakma cesaretini gösterdin hayata. Belki başkalarının üşendiği şeyleri yaptın. Belki insanca yaşama ümidini hep canlı tuttun, vazgeçmedin. Belki daha mutlu, daha zengin, daha insan gibi yaşama isteğini hep canlı tuttun. Neden korkacaksın? Bırak, çabalayarak, mücadele ederek layık olmadıkları hayat, sahip oldukları hayata layık olmayanlar korksunlar. Sen neden korkacaksın? Kimler kazanacak hayatta söyleyeyim sevgili dostlarım size. Her şartta hayal kurmaya devam edebilenler kazanacak. Gerçek ve hayalle ilişkisini doğru ayarlayabilenler kazanacak. Hayatta ne zaman mış gibi yapacağını, ne zaman yapmayacağını bilenler kazanacak. Yaptığı şakayla evvela şakaya konu olanı güldürebilenler, o donanıma sahip olanlar kazanacak. Belki aynı şakayı ikinci kez yapmayanlar kazanacak. Başına ne gelirse gelsin kendini motive etmekten bıkmayanlar kazanacak. Neredeyse herkes gördüğünün, bildiğinin, duyduğunun hayalini kurmaya çalışıyor. Görmediğinin, bilmediğinin, duymadığının hayalini kuranlar, onları yapmaya gayret edenler, bunun için çabalayanlar kazanacak. Geçmişiyle övünmekten ya da geçmişine hapsolmaktan, Geçmişine dövünmekten vazgeçenler kazanacak. Geçmişiyle şimdiyi, geleceği tahakküm altına almayanlar kazanacak. Gülmeyi unutmayanlar kazanacak. Kendini çok ciddiye almayanlar kazanacak. Şartların aynı olmadığını bilenler kazanacak. Hayata adapte olmaktan kaçmayanlar, korkmayanlar kazanacak. Hayatın sürprizlerinden ümidini kesmeyenler kazanacak. Hayatını dıştan içe doğru değil, içten dışa doğru kurma cesaretini gösterebilenler kazanacak. Ne zaman susup ne zaman konuşacağını, ne zaman gülüp ne zaman ağlayacağını, ne zaman küsüp ne zaman barışacağını bilenler kazanacak. Belki ideolojik bağnazlıktan sıyrılmışlar kazanacak. Bir oyunu kazanmanın, bir oyunu zaferle bitirmenin en kolay yolu nedir? O oyunun kurallarını en iyi bilmek ve o oyunu kazanmayı istemek. Bir şey daha var. Yeni oyun kuralları yazma cesareti gösterebilenler kazanacak. Bulunduğunuz yapı böyle bir yapı. Yeni oyun kuralları yazmayı göze alabilenler, buna cesaret edebilenler, içini altını doldurabilenler kazanacak. Kimler kazanacak hayatta söyleyeyim. Başkalarından değil kendinden beklentisini kesmeyenler kazanacak. Sürekli korkmak yerine arada öt diye korkutmayı tercih edenler kazanacak. Her gün yeniden doğduğuna, dirildiğine inananlar kazanacak. Kendisiyle aynaya baktığında dürüstlükle yüzleşebilenler kazanacak hayatta. Başka türlü olabileceği hissini her zaman canlı tutabilenler kazanacak hayatta. Pişmanlıklarını unutmaya çalışmayanlar kazanacak. Aklını gönlünü hakikatlere kapamayanlar kazanacak. Kaybetmekten korkmayanlar kazanacak. Ne zaman utanıp ne zaman utanmayacağını bilenler kazanacak. Ardında dargın anılar bırakmayanlar kazanacak. Çift cinsiyetli düşünüp konuşup hissedebilenler kazanacak. Ben buyum demeyenler kazanacak. Değişmekten kaçmayanlar, korkmayanlar kazanacak. Sevgili dostlar, şuralarda dürüst olursanız kazanmanız, kazanmamanıza imkan yok. Yalnızlığınıza sebep ararken, mutsuzluğunuza sebep ararken, başarısızlığınıza sebep ararken, etrafınızı konumlandırırken, yaşama sebeplerinizi saptarken kendinize dürüst olursanız kaybetme ihtimaliniz yok. Kaybetseniz de düştüğünüz yerden kalkmama ihtimaliniz yok. Buralarda kendinize dürüst olun.